Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere gizlilik odaklı bir tarayıcı olan Octo Browser Antidetect tarayıcısından bahsedeceğim arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte Octo Browser tarayıcısını inceleyeceğiz. Bu tarayıcı nedir ve nasıl kullanılır? Tarayıcının özellikleri nelerdir? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Tarayıcının özelliklerini sizlere anlatacağım ve daha sonrasında bu tarayıcıyı kullanacağız. Bunun özellikleri ve avantajları nelerdir? Bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Octo Browser bir antidetect browser'dır. Yani antidetect bir tarayıcıdır. Gizlilik odaklı bir tarayıcı arkadaşlar. Hemen şöyle ana sayfasından baktığımızda sayfayı Türkçe'ye çeviriyorum. Burada çoklu muhasebe için antidetect tarayıcı diyor. Kargaşa, IP yasakları ve ekstra masraflar olmadan istediğiniz sayıda hesap oluşturun ve yönetin. Şimdi burada en önemli özelliklerinden birisi çoklu muhasebe. Yani belirli bir site için birden fazla sekme açabiliyorsunuz ve çoklu bir şekilde yönetebiliyorsunuz bunları. Özellikle kripto alanında da bu Octo Browser kullanılabiliyor. Şimdi bunun detaylarından bahsedeceğim zaten. Aşağı geldiğimizde bir anti dedektör hepsini yönetmek diyor. Octo Browser, Amazon, CoinList, Facebook, TikTok, Google, Winline gibi herhangi bir hizmet için çoklu muhasebe görevlerini kolayca yerine getirir. Yani normalde tek bir IP adresinden birden fazla hesap açtığınız zaman mesela ban yeme şansınız olabiliyor. Kripto paralarda, herhangi bir airdrop'ta veya ödüllerde. Ancak burada baktığımızda bunun bize çoklu hesap yönetimiyle arkadaşlar, mesela ödül ve airdrop kısmında CoinList ve diğer token satışı fırlatma rampaları ile çalışma konusunda kanıtlanmış başarı hikayeleri diyor. Burada aslında mesela CoinList'te bir ön satış olacak. Birden fazla hesabı Octo Browser üzerinden açabiliyorsunuz. Veya bir airdrop'a katılacaksınız. Bu airdrop'a katılmak için birçok hesabı aynı anda yöneterek ban yemeden IP adresinizi gizleyerek burada bu ödüllerden ve airdroplardan aslında yararlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha önce de kanıtlanmış bu CoinList ve diğer token ön satışlarında burada görebiliyoruz. Bağlı pazarlama, Facebook, Google Ads, TikTok gibi sınırsız sayıda hesap oluşturun ve yönetin diyor. E-ticaret alanında istediğiniz sayıda hesap oluşturun ve Amazon, Shopify, eBay, AliExpress ve Avito'da gelirlerinizi arttırın diyor. Veri kazıma, yasaklanma korkusu olmadan veri toplama ve analizinizi otomatikleştirin, fiziksel ve sanal kaynakların maliyetlerini azaltın. Bonus ve avcılık var arkadaşlar. Burada Octo Browser ile yasaklı sitelere giriş yapabiliyorsunuz ve anonimlik, yeni bir dijital kimlik oluşturun ve kabalığın içinde kaybolun. Siteler gerçek cihaz parametrelerinizin parmak izini alamaz diyor. Burada da bir anonimlik yani gizlilik söz konusu. Girdiğiniz sitelerde Octo Browser tarafından korunuyorsunuz arkadaşlar. İhtiyacınız olan her şey Octo Browser'ın sınırsız potansiyelini açığa çıkaran özelliklere göz atın diyor. Burada diğer özelliklerine baktığımızda takım çalışması, parmak izlerini olduğu gibi korurken tarayıcı profillerini ekip üyeleriyle aktarın veya paylaşın diyor.
Onun haricinde API otomasyonu, burada API ile profil etkileşimlerini otomatikleştirin diyor. Profiller arkadaşlar, profillerinizi sınırsız oluşturarak dışa aktarma yapabilirsiniz. Yapılandırma gerekmez diyor. Onun haricinde burada birçok özelliğinin olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada yine bakın en önemli özellikleri çoklu muhasebe, yani birden fazla istediğiniz kadar hesap açabiliyorsunuz burada istediğiniz web sitesi üzerinden. Ve parmak izi sahtekarlığı, burada son teknoloji parmak izi alıcıları, denetleyicileri ve izleyicileri atlamak için Chromium kodunun derin iç kısımlarını kullanarak profil parmak izlerini kontrol ediyoruz diyor. Yani burada sizin gizliliğiniz için göstermiş olduğu bazı kısımlar var. Burada baktığımızda kısıtlama yok, kurulum yok, anonimlik, Windows ve macOS'larda çalışabiliyor, parmak izi testlerini geç ve destek, TeamViewer veya benzeri yazılımlar aracılığıyla uzaktan oturumlar dahil olmak üzere hızlı ve profesyonel destek sağlıyoruz diyor. Sıkça sorulan sorular kısmına bakabilirsiniz arkadaşlar. Octo tarayıcı Facebook ve Google için uygun mudur diyor. Tüm siteler için uygundur. Hangi ödeme yöntemlerini kabul ediyorsunuz diyor. Kredi kartı veya kripto ile buradan üyelik alabilirsiniz. Fiyatlandırma kısmına birazdan geçeceğim. Ayrıca bizim kanalımıza özel arkadaşlar, burada videoyu izleyen 100 kişiye özel TKNCRPT bakın promosyon koduyla giriş yapan herkes 4 günlük burada ücretsiz üyelik kazanacak ve 4 gün boyunca ücretsiz bir şekilde Octo Browser tarayıcısını kullanabilecek. Bakın ilk 100 kişiyle sınırlı TKNCRPT koduyla katılım sağlayabilirsiniz. Şimdi bu şekilde göstermiş oldum. Aynı zamanda yine buradan dokümantasyonuna da bakabilirsiniz arkadaşlar. Dosyaya baktığımızda da burada yine kurulum, hesap ayarları, profil, çerezler vesaire, API gibi bütün detayları görebiliyorsunuz burada, proxy ve benzeri. Şimdi daha sonrasında buradan Octo Browser'ı indirmek için arkadaşlar web sitesine geldiğinizde Octo tarayıcıyı indir butonuna tıkladığınız zaman bilgisayarınıza Octo tarayıcı indirilecektir. İndirdikten sonra giriş yapabiliriz. Giriş yapmadan önce ben şuradan bir fiyatlandırmadan bahsedeyim sizlere. Baktığımız zaman aylık, 3 aylık, 6 aylık ve 12 aylık burada fiyatlandırmalar mevcut. 3 aylık, 6 aylık ve 12 aylık aldığınızda bakın %20, %10, %20 ve %30 indirimler oluyor. Aylık bazda baktığımızda starter paket 29 Euro'dan başlıyor arkadaşlar. Bu şekilde bakın 429 Euro'ya kadar gidiyor, custom'a kadar. Şimdi burada baktığımızda en düşük pakette 10 profil, 3 etiket, sınırsız cihaz ve vekil yöneticisi diyor. Diğerlerine baktığımızda profil şablonları, API, profil aktarımı ve takım üyeleri gibi bazı yine yüksek özellikler de mevcut. Burada baktığınız gibi kriptolarla ödemeleri kabul ediyorlar arkadaşlar. Ben şimdi bilgisayarımda zaten benim Octo Browser şu anda inik. Ben Octo Browser'ı açacağım ve nasıl kullanabilirsiniz bunlardan bahsedeceğim.
Evet arkadaşlar, ben şimdi Octo Browser'a giriş yaptım. Burada bu arada indirmek için Octo Browser'ın web sitesine geldiğinizde download dediğinizde bakın burada Windows, x64, macOS ve macOS Intel ve macOS M1 için indirme linklerini bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi Octo Browser'a giriş yaptık. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar karşımıza böyle bir ekran geliyor. Burada bakın yukarıda Profiles, Proxies ve Templates kısımları mevcut. Şimdi sizlere kısaca bunlardan bahsedeceğim. Ve burada nasıl işlem yapabilirsiniz bunları göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle Profiles kısmı sizin oluşturmuş olduğunuz profilleri görebileceğiniz bir ekran. Biz şu anda ilk başta bir profil oluşturmayacağız. Öncelikle bizim bir proxy eklememiz gerekiyor. Proxies kısmına geldiğimizde burada proxy'lerinizi ekleyebilirsiniz. Yani hangi ülkeden giriş yapmak istediğinizi buradan ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Template kısmında da kendinize template'ler oluşturabilirsiniz. Bakın burada create template diyerek template'lerinizi oluşturabilirsiniz. Şimdi öncelikle bir proxy eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Proxy eklemek için bakın proxies kısmına geliyorsunuz. Buradan add proxy kısmına tıklayacaksınız ve proxy'nizi ekleyeceksiniz. Ben mesela burada bir tane ekledim. United States arkadaşlar, bakın Amerika'dan bir burada SSL server ekledim arkadaşlar ve Amerika'dan bağlantı kurabileceğim ben artık. Siz de burada bakın Add Proxy kısmına tıklayacaksınız. Burada SOCKS 5, HTTP ve SSL ile bağlantılar mevcut. Ben mesela SSL ile yaptım. Burada bakın sslocean.net üzerinden aldım arkadaşlar. Ben Fast SSL de var. Bu şekilde hani Google'a yazarsınız Free SSL Server diye. Oradan kendinize server oluşturabilirsiniz. Burada bakın SSL ile geliyorsunuz, işte host kısmına domain IP yazıyorsunuz. Port numarasını gireceksiniz. Login ve password'ünüzü girip confirm diyebilirsiniz ya da check proxy diyerek proxy kontrol edebilirsiniz. Confirm dedikten sonra burada proxy'nizi eklemiş oluyorsunuz bakın. Benim proxy'me de bakalım. Edit dediğim zaman burada bakın sslocean.net üzerinden ekledim arkadaşlar gerekli bilgileri. Daha sonrasında confirm dedim. Buradan check dediğimde de şu anda bakın status kısmı durum şu anda aktif bakın gördüğünüz gibi. Bu şekilde proxy'nizi ekledikten sonra profiles kısmına geleceksiniz ve buradan bakın yukarıda create profile kısmına tıklamanız gerekiyor. Şimdi bu kısma tıkladığımızda da yine basic, general, hardware, connection, cookies, storage ve extension gibi bazı kısımlar mevcut. Burada öncelikle basic kısmında profile name. Buraya profil ismini yazacaksınız. Ben mesela dedim ki burada kripto dedim arkadaşlar. Mesela herhangi bir kripto para borsasında veya kripto projesinde kullanacaksınız bunu. Description yazmak zorunda değilsiniz. Start page diyor. Yani tıkladığınızda hangi sayfa açılsın? İlk başta mesela ben buraya Google'ın açılmasını istiyorum. Google.com yazdım. Zaten oradan istediğim yere ulaşabilirim.
Bunu seçtiniz. Operation System Windows macOS, bunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında general kısmı var. General kısmında burada işte bazı detaylar var. Screen Resolution falan, bunları ayarlayabilirsiniz. Hardware kısmına bak geldiğimizde bu oluşturduğunuz profil ne kadar işte CPU kullansın, ne kadar burada işlemci, ne kadar RAM kullansın ve render'ı hangi ekran kartı üzerinden alsın. Bunları seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın ne kadar yüksek seçerseniz ona göre daha performanslı bir profil oluşturmuş oluyorsunuz. Bu ayarları yaptıktan sonra bakın geliyorsunuz arkadaşlar Connection kısmına. Burada proxy'de Select from List kısmına tıklıyorsunuz. Daha önce bakın proxy'de eklediğimiz kısım burada gözüküyor. Bunu seçiyorsunuz ve daha sonrasında başka bir işlem yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Sonrasında Create Profile diyorum. Ve burada bakın şu anda benim profilim oluşturuldu, bakın kripto diye. Buradan yine kontrol edebilirsiniz proxy'nizin çalışıp çalışmadığını. Şu anda bakın kontrol edildi. United States şu anda çalışıyor. Buradan Start butonuna bastığımızda profilimiz çalışacak arkadaşlar. Şu anda Google'dan United States üzerinden açılmış olacak bakın. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda Google açıldı. Hemen buradan bir IP adresimizi kontrol edelim. Gerçekten Amerika üzerinden mi bağlantı kuruyoruz? Bunu doğrulayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, IP adresimi görüntülemek için bakın burada whatismyipaddress.com'a geldim. Burada bakın şu anda IP adresim benim United States, California üzerinde gözüküyor. Bu şekilde bu VPN şeklinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buradan mesela bunu kripto alanında projelerde mesela airdroplara katılmak için birden fazla hesap oluşturduğunuzda airdroplar gönderilmiyor mesela. Bu tarz yerlerde kullanabilirsiniz. Bu şekilde birçok kendinize profil oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Çoklu profiller oluşturarak bunları yönetebilirsiniz. Mesela şu anda bakın gördüğünüz gibi United States üzerinden bağlantım oluştu. Daha sonra buradan artık istediğiniz her yere giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın çok da hızlı bir şekilde ilerliyor gitmek istediğiniz yerlere. Bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde sizlere Octo Browser'dan bahsetmiş oldum. Bakın programı indirdikten sonra, Octo Browser'ı indirdikten sonra burada promo kod TKNCRPT, bunu yazdığınız zaman ilk 100 kişi 4 günlük deneme kazanacak arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Bu şekilde sizlere Octo Browser'ı anlatmış oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built an empire.